Allah'ım ya Rabbim ya, ne adamlar ya, vallahi billahi ne adamlar ya. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Sabah Haluk eniştem pikniğe çağırdı arkadaşlar Doblosuyla. Doblocu Haluk eniştem. Bu da Dızcılar Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı. Birkaç tane de arkadaş aldık işte, Dızcılar Cemiyeti'ne uğradık. Doblo'yla gittik arkadaşlar, mangalı yaktık. Etleri dedim alalım. Dedim Doblo'dan bir gittik arkadaşlar, Doblo'yu çalmışlar. Benden Doblo'yu gaftilemişler kardeşim. Doblo gitti. Eniştem fıttırdı. Haluk eniştem çıldırdı. Hangi diyor namussuz şerefsiz çaldı? Hangisi diyor. Dedim enişte bak dedim ben çalmadım bana. Beni dedim ima ediyorsun dedim. Ben dedim çalmadım, o benim dedim. O namus şerefsiz benim ama dedim ben yapmadım. Vallahi arkadaşlar cemiyetten birkaç kişi kaybetti. Neyse geldik eve. Orada sonra dedik madem tam cüzdanları çıkarın da kardeşim taksi çağırıp da eve dönelim dedik. Lan cüzdanlar <laughs> da yok. Cüzdanları hangi şerefsiz çaldıysa arkadaşlar. Neyse şu cüzdanları şuraya koyayım kardeşim masanın üstüne. Arkadaşlar sabah 10 gibi eve geldim şu an. Mangala biraz erken gittik. Dızcı adam erken uyanır. Uyursan dızlanırsın. Sen uyursan sen dızlanırsın. O uyumak yok. Arkadaşlar durun, yanlışlıkla aşağı indim. Geçen hatırlarsınız bütün aletlerimizi satmıştık. Fakat şu mücevher aletini alacak paramız yoktu arkadaşlar. Şimdi işte şu Doblocu Haluk eniştemi soyunca birazcık paramız geldi. O yüzden bunu bir alıyoruz kardeşim. Bak bir tane tükenmiş, bir tane varmış, anasını sattımın malzemesi. Kazıklayacak adam arıyorlarmış. Bir tane kalmış, bir tane varmış zaten. Şimdi sipariş geçtiğim yer diyordur. <laughs> Ulan ne salak adamlar var ya burada. Mücevher aletimi aldım gördüğünüz gibi. Mücevher aletleri, mücevherleri satmadan önce ve G N G polis kovalamacası. Mahalleden bu ne alaka mücevherle ya? Mücevher parçalarken polis beni niye arıyor ya? Ben işçilik yapıyorum, zanaatkarım ben ya. Şimdi arkadaşlar şurayı kullanacağım. Hatırlarsınız aile yadigarı kolye, bunu çalmıştık. Çaldık fakat kardeşim aile yadigarı kolye 500 dolar çıktı kardeşim. 500 dolarlık bir şey çıktı. Ulan bu ne lan, ışıldıyor lan pavyon. Bizim sesimiz güzel olsa biz pavyona düşeriz. Bizim öyle bir şans. Millet çalar 5000 dolarlık 1 milyon dolarlık şey. Biz 50 dolarlık şey çal. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar bunu ya? Dur şimdi bakayım, şunu bir parçalayayım ben. Parçalara ayır. Ne oldu lan? Ne yapıyorum lan ben böyle? Ulan bu ne lan böyle kardeşim? Al sana 2 sezon Yüzüklerin Efendisi lan. Mordor Sabri'nin hüküm dağında diğer yüzükleri kendine bağlayabilecek tek yüzükü dövdü. Onun sayesinde bu güç Yüzüklerin Efendisi oldu. Kardeşim geç şuradan, biz iş adamıyız ya. Şunu geç. Şuraya geç. Seç değil mi? Seç şunu bir dakika ya, ne oluyor ya? Bu da parçaları. Oh, mücevher parçasına bak. Arka. Paracı bunlar ya. Vallahi paracı bunlar ya. Ne bu ya? Şuraya bak. Şunu da çıkart. Ver onu da. Başka var mı? Bir tane daha maşallah anasını sattımın. Thanos'un bilekliği anasını sattımın şeyine bak. Bir sürü taşlar var. Allah Thanos beni arıyor. Bak yüzükleri çıkarttım, adam aradı bak. Kamera koydum bu it buraya ya herhalde ya. Alo.
Professional knows how to handle a real.
Düşünce düşman, kalkınca dostsun aslanım Vini. Ya bak beni izliyor lan bu 360 derece kamerayla herhalde. Arkadaşlar 10 numara gördüğünüz gibi parçalara ayırdım. Bu para yapıyor mu şimdi? Kaç para veriyorsunuz buna? Ya selamünaleyküm. Bakma bana öyle ters ters vallahi billahi. Az önce diğer görüşmemizi hatırlıyorsun. Bana kocaman LCD ekran televizyon getirdim. 20 dolara saydım. Allah kırarım belini. Şu şeye bakıver yüzüklere. Allah'ın telefonlara bak lan. Şunları gaftileyeyim lan arkadaşlar. Arkadaşlar 800 dolar oldu bunun parası şimdi.
Tamam al gidiyorum ben. 2600 dolara şey aldım, 800 dolara çok iyi iş. Zaten bu işe başlamadan önce zengindim, artık fakirim. Daha 5 lira yatırdım, 4.90 lira geri kazandım kardeşim. Helal parayı haram para yaptık arkadaşlar. Şimdi kafa dağıtmaya gidiyoruz. Dükkana not bıraktım kardeşim. Kafa dağıtmaya gidiyorum. Döneceğim diye. Bazı kafaların dağılması gerekiyormuş. Bizi ihbar edenler. Saygı kalmamış. Görevlerimiz vardı hatırlarsınız. Şöyle bakalım kardeşim hangileriydi. Evet 107, 108, 109, 107, 108. Tamam yüzlere gidelim. Allah burası yol değilmiş, dur. Hah. Senin yolun yol değil aga. Ne oluyor lan burada? Kendine telkin verme lan bana. Geldim. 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 Bırak arabayı. Dızcı gelir, hoş gelir. Leyley lümü. Arkadaşlar şimdi bunlar evde miydi? Hatırlayamıyorum. Mutfakta neydi? Şu saatler mutfaktaydılar şunlar ama. Sabah saat 6 ile 7 arası mutfaktalarmış. İkisi de herhalde. Adamla kadın mutfakta. Ba. Baba baba ana. Baba baba. Meltem. Mutfak. Meltem. Ben sana demedim mi? O moruk kaynanam gelmesin diye. He? Of Haluk ya. Allah Allah şu kavga etmeyin lan, dur. Dur ben geliyorum, dur. Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Oh, maymuncuk kırıldı arkadaşlar, elimizde patladı. Yasa dışı bir şey yapılıyor diyor biri. Kim diyor onu? Hadi lan. Bana bak. Şşş. Lan 1 lira var lan. Var lan 1 lira, bir tane cugara alayım. Vee bana bak. <laughs> Arkadaşlar. Şeytan dönüşü yaptı, gördünüz mü? Biz buna şeytan dönüşü deriz dızcı cemiyetinde. Bir iki dakika görmeyin de şu kapıyı bir açayım, içeri bakacağım lan. Çalmayacağım lan hemen, merak etmeyin lan. Tamam arkadaşlar kapıyı kırdım. İçeride şarap kadehlerini kır işimiz var. Hemen kırıp kaçacağım ama. Arabaya bak. Ver lan bana da biraz para, ben de öyle araba alacağım lan kendime. Benim arabaya bak, benim arabaya bak. Bak. Buradan gideyim. Buradan gideyim. Cenaze müdürlüğünde göreve başlayayım. Adamın arabasına. Allah çok sinirlendim arkadaşlar. Hemen girip şarap kadehlerini kıracağım. Bir yandan da hayırlı işler yapıyoruz ha. Vallahi billahi var ya. Bunu yavaşça açalım arkadaşlar. Bunu yavaşça kapatalım arkadaşlar. Ne yazıyor burada arkadaşlar? Bizi soymaya gelene helal olsun. Ama soyamazsa başı sağ olsun. Allah Allah. Kim bu ya? Ceyhan Prens'in evine mi geldik ya? Bu ne ya? İçeriden bir sesi dinleyeyim bakalım arkadaşlar. Ne ses geliyor içeriden? Bak. Ayda yok arkadaşlar, burada var ya bizi çiğ çiğ yerler. Dur bakalım şimdi gireceğim içeri. Şunlar bir çıksın. Çaktırmadan girsem bir şey derler mi acaba ya? Rahatsız etmeden girsem. Kapı açık mı? Önemli bir şey yok. Benim otomatik maymuncuğum var. Siz sakın kapıyı açmaya uğraşmayın. Ne lan böyle gündüz gözüyle hırsız mı girer lan eve? Biri geliyor lan mutfağa. Durun arkadaşlar durun. Durun, en kötü burada yakalanırsak derin dondurucu tekniği yaparım kardeşim. Derin dondurucu taklidi yap. Amanın. Amanın Uğur derin dondurucu. Aman amanın amanın Uğur derin dondurucu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dıştan içer. Bir dakika o zaman ben yukarı saklanayım. Dolaba saklanayım. Teyze beni ihbar etme sakın teyze. Aynen öyle. Şu. Oh! Ulan ameliyatlı yerime vurdu ya. Ameliyatlı yerime şok verdi ya. Boşuna boşuna sorma memur amca. Hepsi kafamda. Kardeşim o teknik pek tutmadı. Çünkü kadın bizim derin dondurucu olmadığımızı anladı. Fritöz tekniği yapmalıydık arkadaşlar. Biz insan kaçta evde değilsiniz kardeşim? Şunu söyleyin de ona göre girerim ya. Saat 8, 9, 10. Arkadaşlar 8 ile 10 arası dışarıdalar. Şarap kadehlerini kırmamız lazım. Saat kaç? 14.39. Ben yarına kadar uyuyayım bir. Bir dakika bekleyin beni. Evet, sadece gerçek dızcılar Kafasını kaldırmadan 18 saat uyuyabilir kardeşim. Ne oldu lan? Yıllar mı geçti lan? Ne oldu lan? Dızcı Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı değişti mi lan yoksa? Kardeşim şimdi iş zamanı. Dediğim gibi adamlar birazdan dışarı çıkacaklar saat... Aa, çıkmışlar lan bunlar hatta. Şimdi arkadaşlar otobüs bekliyormuş gibi yapıp içeri gireceğim. Bak sen içeride oturuyorsun Aref Gafori. Oksijene oturma, kalk aslanım kalk. Saat 7'yi geçti, çıkmanız lazım. Yanlışım mı var benim? Evet arkadaşlar yanlışım var. Diğeri de saat 8'de çıkıyormuş dışarı. Birisi bir saat önce çıkıyor bak. Bak. Teyze! Allah koca seni aldatıyor teyze. Yani bir daha beni sakın rapor etmeyin. Tamam mı? Han. Hızlı ve öfkeli Han gidiyor. Aslında bu işlerden uzaklaşmamız lazım kardeşim. Yakın zamanda bir fabrikaya girip çalışacağım arkadaşlar. Bizi zamanında bize adam yerine de koydular. Fakat biz pek oturmayı sevmeyiz. O yüzden yerimizden kalktık. Şimdi reisin evini soyacağım. Haberi yok. Bak ışınlanacak şimdi. Bak. Tamam çok güzel. Işınlanma teknolojim var. Hala evini soyduğuma ayar ol. İter. Hep sen mi ekmek yiyeceksin her şeyden? Gitsin de arkadaşlar şuraya saklanayım ben. Bir dakika bir dakika. Garip bir tuhaf bir yerde eğiliniyor diyor. Of tekte. Hak ettim. Aman kapıya kafam sıkışıyordu lan. Şu anda saat 11, 10'a kadar kimse yok. Yalnız çok hızlı olmalıyız. İnşallah kimse yoktur. Şu an ikisi de dışarıda. Şarap kadehleriniz nerede? Lan şarap kadehlerini burada mı? Ulan şarap kadehlerini çıkart şunu bakalım ya. Şuradan bir çıkayım arkadaşlar pencereden. Ben rakip şarap firmasından geliyorum. Bu şarapları imha etmeye geldim. Ben niye camdan çıktım ya? Nasıl gireceğim şimdi geri içeri? Kapıyı açabilir miyim arkadaşlar acaba? Aa, otomatikman açılıyor. Daha bir 40 saniyen falan var. 30 saniyen var. Gelmeyin sakın. Dur kapıya vurma. Şöyle birkaç bir şey yok mu ya? İçeriden alsak gitsek. Buzdolabında bir şey var mı? Kardeşim gelecekler gibi sanki ya. Şunu ver. Güzelmiş. Gitar ver. Deniz akşamla. Ver gitarı. Tamam para varsa ver. Para yoksa ben gideyim kardeşim. Çok da şey yapmayın beni, oyalamayın. İşim var. Gözünü seveyim bak. Ya ufonlar, bu ufonlar soruklu da hasarlı. Fare. Bedava peynir sadece fare kapanında olur kardeşim. Fareyi de ver. Alarmlı antika saat ver. Yalnız birazdan gelecekler arkadaşlar. Bilginiz vardır inşallah. Yoksa beni ilgilendirmez. Kaçın yani. Tanıdık ya. Bizim tanıdık olduğu için kaçmıyorum. Aile yadigarı tablo al. Artık benim ailemin yadigarı inşallah. Allah razı olsun. Her şeyi kendinizi yadigar yapmışsınız ya. Kaçacağım lan ben şimdi. Arkadaşlar şimdi girmek üzereler eve. Bir tanesi gelecek şimdi birazdan. Hemen gitmeliyim. Dur levyeyi sok lan bir taraflarına. Ben valvedeki gözüne musluk kaçan adam mısın lan sen? Levyeyi soksana. Şimdi Allah kahretmesin seni. Teyze! Allah'ın belası üstüme kapıyı kilitledi ya. Bak arkadaşlar arabaya gidemeyeceğim. O yüzden dağ taşa tırmanarak devam ediyorum. Lan koşarak kaçıyorum da arkadaki polis de maşallah Rıza babanın ekibinden anasını sattımın. Işınlana ışınlana geliyor. Tamam güzel. Neyse güzel güzel arkadaşlar, çok güzel çok güzel. Öyle demeyin. Bak seviye yükseldik kardeşim ya. Her şey planlı kardeşim ya. Bana yakalandım diye laf ediyorsunuz bana ya. Bak seviye yükseldim ya. Şimdi bak neyi geliştireceğim. Kafama parlaklık vereceğim şimdi bakın. Bakın şimdi kafamı parlatacağım daha fazla. Büyük öğeleri daha hızlı taşı. Özel aletleri, mücevherleri peşime.
Konuş. Evet, %25 daha fazla sırt çantası alanı. Aynen öyle kardeşim. Bıktım artık ya şu kafamda televizyon taşımaktan. Vallahi bıktım ya, bakın arkadaşlar. Kafamda televizyon taşımaktan bıktım. Tamam arkadaşlar, arabamız da gelmiş 10 numara. Hoparlör, küçük televizyon. Bu ne lan böyle? Biri atmış lan bunları yere. Bunları satarız birazdan ya. Bir işe daha gideceğim kardeşim. Şimdi kardeşim şöyle iyi büyük bir evin bana tam konumunu söyleyin. Yani iyi bir para verecek evin ne olabilir? 106 Miller ailesi. Ben buraya girdim. Taylor ailesi. Ne o Taylor? Taylor Durden. Ağzımızı kırar. Taylor ailesinin evine girebiliriz arkadaşlar. Kaça patlıyor kardeşim? Biraz indirim yapın. Hırsızlar Cemiyeti fiyatlara zam gelmiş ya. 500 dolar. Şu bilgileri almak. Tamam. Ev sakin rutini. Saat 11 ile 5 arasında sadece bir kişi var. Ne demek bu ya? Sadece bir kişi olunca hırsızlığa girebiliyor musun? Salonda pahalı bir tablo var. Ya yoksa? Saat kaçta demişti ya? 11 ile 7 arası. Tamam o zaman bir dakika. Mesut komiserin barikata takıldım. Bu niye böyle kırmızı arkadaşlar? Kırmızı bir işaret vardı onun yanında. Başarı işareti mi nedir o? Şimdi Taylor ailesine gidiyoruz. Yanlış kırdık arabayı. Bir dakika. Amca ne yaptım be? Ne yaptım be? Arabanın kaskosu yok be. Neyse ziyanı yok. Arabada çok bir şey yok. Kırmızı o yüzdenmiş kardeşim ya. Baksanıza arkadaşlar, polis bizi arıyor ya. Mavi bölgelere bak, polis bizi arıyor. Yanından geçeyim mi? Kardeşim Interpol tarafından aranırken Beyaz Saray'ın önünde fotoğraf çektiren Pablo Escobar gibi. Fotoğraf çektireceğim şimdi. Bakın bakın polise bakın bakın. Gel fotoğraf çektireyim gel. Zaten şu araba suç arabası gibi. Anasını sattığımın arabasına bakınca cebinizden cüzdanınız eksiliyor zaten. Kardeşim çok da çaktırmayalım ya. Adam yürüyor da. Adamı yolundan edip kendimizi tutuklattırmayalım ya. Şu anda evde tek kişi varmış Taylor ailesinde. Az önce yakalandığımız ev burası. Şimdi yanına gidiyoruz. Yandaki eve. Salonda pahalı bir tablo var. Buradan müdahale yapamıyor muyum? Allah polis geliyor lan arkadan. Allah kahretmesin, polis geliyor arkadan. Bu ne? Asma arkadaşlar, asma kattan girmemiz lazım. Bu enayi altta bekliyor. Tamam bekle burada beni aslanım, bekle. Bekle burada. Beni burada bekle. Ulan araba çekmiyor lan. Parasız. Ulan param yok diyorum. Param fazla, param yok. Arkadaşlar para yetişmedi. Hemen bir saniye. O, ne yapıyorum lan ben böyle para yetişmeyince cine dönüştüm lan parasızlıktan. Koy şunu. Koy bunu da. 2. Başka? Nokia telefon ver. Radyoyu ver. Alıcıyı ver. Yazıcı çok büyük. Yazıcı dursun. Ben buna kafam çok güzel olduğu için kafamı bunun tarayıcıya koyup fotokopi çekiyorum kardeşim. O yüzden durabilir. Tamam mı? Tamam hadi. Haydi haydi haydi. Haydi dızcı beklemez. Arabayı ne yaptım lan? Tamir ücreti gitti. Aleykümselam dayı. Şunları seri olarak alıyorsun. Hepsini al, hepsini. Tamam, kaç para oldu? 1651 dolar. Görüşürüz. Tablo güzelmiş. Nereden çaldın lan bu tabloyu? Kıracağım ben bunu Ben kıracağım ben bu adamın kemiklerini ya. Gerçek bir dızcı asla pes etmez kardeşim. Geldim. Tırmanma eldiveni. Aldım arkadaşlar. Parayı yetirememiştim normalde. Bakın para buldum geldim. Şimdi gidiyorum. Saat 16:17 olsun, orada uyurum. Allah belanı vermesin. Araba yollar cinler. Cinler. Yallah cinler yallah. Lan belası araba. Takla attı, gördünüz mü? Durduk yerde arkadaşlar. Tekrar geliyorum aslanım, tekrar. Bizden sonrası var elbet ama bizim gibisi yok aslanım, emin ol. 11'de gireceğiz inşallah. Tek kişi var çünkü. Asma kattan gireceğim hem de. Bir dakika, saat kaç ya?
Bir dakika, yanlış saatte uyandım. Bu ne ya? Bu 3.56'da ben alacakaranlıktan vampir miyim ben ya? Bu saatte uyanıyorum. Bak o da geliyor ya. Baksana şuraya. Alacakaranlık Edward geldi ya. Edward nasılsın? İyi moruk ya. 2-3 dişleyip geleceğim millet ya. Eyvallah. Bak arkadaşlar yanlışlıkla kapı açık uyudum ya. Vallahi. Şimdi saat 11'den sonra Taylor ailesinde. Bu ne yapıyor bu manyak? Mutanta mı dönüştü? Boss, zombi boss'a mı dönüştü? Ne yapıyorsun lan? Ne arıyorsun lan? Arka bahçeye bir şey gömüyor arkadaşlar. Bu da böyle pis bir adam ya. Bu da burada. İçeride iki kişi var. Biri de ölmüş herhalde. Arkadaşlar ya bu bütün ruh hastalarının yerindeyiz ya. Garajda adam garajda iş yapıyor. Biz şu an asma tavana tırmanacağım ben. Adamı öldürdün, gömecek yer mi bakıyorsun lan? O zaman ben işime bakıyorum. Siz takıla durun. Pencereden gireceğim. Hani bir kişi vardı 11 ile 5 arası. Sen teyze, ha bir kişi var doğru. Teyze <laughs> 5. boyuta geçmiş doğru. Arkadaşlar çıkıyorum, yapacak bir şey yok ya. Ne yapayım ya? Bismillahirrahmanirrahim. Lan bismillah çekip hırsızlığa mı giriyorlar lan? Baksanıza teyze kuş çıkarma ayini yapıyor bunlar ya. Bir dekorasyonu kır veya çal diyor. Çalacağım. Aşağı katta şunlar. Bu ruh çıkarana kadar bu şerefsiz, haysiyetsiz köpekler. O zamana kadar arkadaşlar. Yavaş lan yavaş. Yavaş lan, kıracaksın lan kapı. Arkadaşlar. Alıcıyı alalım. Uzaktan alalım. 100 dolar. Televizyon. Ulan bu televizyon çok iyi lan. Vazoyu alalım. Hoparlör çok büyük ya. Ya gelme Allah'ın belası. Sakın gelme ha. Kırarım bak kemiklerini ha. Televizyonu da alayım ya. Benim evimde ulan çok ağır ya. Arkadaşlar çok ağır televizyon ya. Arkadaşlar televizyonu asma kattan aşağı atacağım. Ondan sonra arabayla alacağım gelip. Dur bakalım. Dur, görecek de az. Bir dakika bir dakika. Sana ne ya? Ne demek izinsiz giriş ya? Sanki anasını sattımın kendi evi de biliyor ya kimin girip girmeyeceğini. Allah kırıldı vallahi kırıldı. Vallahi kırıldı. Hemen aşağıda arkadaşlar. Yukarı gelene kadar bir iki saniye daha bakayım şuraya. Teyze hala ölü yatıyor. Şey var mı burada? Kumbara. Çok güzel. Oo gitar. Bunu almam lazım benim ya. Dur dur bir şeyler bırakayım şu adama. Adam yukarı bir çıkacak şimdi. Alıcıyı at ya. 5 şey yer harcıyor ya. Al alıcıyı, sana bir tane alıcı aslanım. Adam yukarı bir çıkacak, sevinecek şimdi arkadaşlar. Ulan alıcım varmış lan. Ben gidiyorum. Ne? Bunu da alayım güzel. Eve koyarım. Onda pahalı bir tablo var diyor. Arkasını döndüğü an onu da almam lazım. Fakat bir şey atmam lazım tekrar. Yok lan nereden görecek lan? Ben kapıdan bile çıkarım lan burada. Kaç dolar bu tablo? Ne tablo? Cin mi tablosu? Ha, Çinmiş lan. Şimdi kardeşim yollar çok şey yapmaya başladı ne hikmetse. Ona biraz sinirlenmeye başladım ben. Bunu da atacağım yere. Aman aman. Spora başladı şimdi aman. Senin kalmaması lazım televizyonu götürebilmem için. Bakın adam sürekli falso alıyor arkadaşlar kafasıyla. Çok çok iyi, çok çok iyi. Hadi. Kirli bir şey yapılıyor. Hayır. Al televizyonu, ben kirli bir şey yapmıyorum. Ya teyze senin de mutant karı, mutant karı. Mutant gözlerim var, kirli bir şey yapılıyor diyorsun. Burada kirli olan varsa o da senin mutant gözler. Şuraya bıraktım televizyonu. Sanki yoldan geçerken görmüş gibi yapacağım. Teknik yapıyoruz. Evet kardeşim, Cennet Mahallesi Roman Ferhat tekniği yapacağım arkadaşlar. Roman Ferhat Beter Ali ile birlikte sokaktan geçerken malları görüyor ve hacılıyor. Ah. Beter abi kim atmış bunları be? Bunlar atılır mı be Beter abi be? Bunları götürelim. Sultana veririm ben bunları be. Adamların ne çok parası var be Beter abi be.
Görevimiz başarıyla tamamlandı. Gerçekten 10 numara bir şeydi. Şuradan geçmeyelim. Polis var. Muhteşem. Bakın 5 yıldız. Bakın seviye yükseldim. S aldım. S. S ne demek ya? Mercedes S serisi mi? Ne ya? Benim arabaya ne oluyor arkadaşlar arkada ya? Arabaya bir şey oldu kardeşim ya. Değmesin inşallah. Bakın ne yazıyor arkadaşlar? Alın teri değil baba parası. Eyvallah. Hepinize görüşmek üzere. Arabayı şimdi sanayiye götüreceğim arkadaşlar. Sanayide bir ustam var. Bakın cim bakımları. Herhalde bir motorda bir sorun var kardeşim. Bakın araba sekiyor. Araba şu an topal havası oynuyor arkadaşlar. Topal havası ustası olacak birazdan araba. Bakın nasıl sekiyor. Ey maşallah havada duruyor be. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bu da çok garip bir duruş. Allah günah yazmasın. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Arkadaşlar Haluk eniştem beni ihbar etmiş polislere o çaldı diye. Sözde bir de enişte olacak. Bu kadar olur mu be? Bu nasıl bir olay arkadaşlar? Nasıl bir olay? Nasıl gördü kardeşim benim çaldı? Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Uğurcan Karatop, Deniz Esven, Emre Serinken ve Furkan Aydın'a binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.